İtirafçı kaymakam her şeyi tek tek açıkladı. Örgüt kaymakamlara sosyal yardımları kesin talimatı verdi. Örgüt bu talimatla hem devletin vatandaşın gözündeki algısını düşürmeyi hem de işleyişi sekteye uğratmayı hedeflemişti. Ama hain planları bir kez daha deşifre oldu. Oyun bozuldu. Gözaltına alınan bir kaymakam, örgütün kendilerinden Sosyal Yardımlaşma Vakfı üzerinden yapılan yardımları kesmeleri için talimat verdiğini söyledi. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın FETÖ'nün vali ve kaymakam yapılanmasına yönelik yürüttüğü soruşturmada 37'si eski mülki idare amiri, 14'ü de mahrem imam olmak üzere 51 şüpheli 7 Mart'ta gözaltına alınmıştı. İtirafçı olan gizli tanık Özgür, örgüte dair bildiklerini anlattı. Vatandaşın hükümet tarafından düşünülmediği algısı oluşturularak toplumsal tepki yaratılması hedeflendi dedi. Mesleğe kabul sonrası kaymakamlardan sorumlu Suat Kod adlı TA ile tanıştırıldığını söyledi. Kaymakamlardan sorumlu Suat Kod adlı imamın ByLock ve VPN programlarının yüklü olduğu tabletleri kaymakam adaylarına dağıttığını belirtti. İtirafçı tanık, 17-25 Aralık sonrası yapılan toplantılarda dini sohbetler yerine politik, siyasi gündemlerin yer almaya başladığını da söyledi.